Muharrem İnce'den, not ediyoruz, yanıtı. Muharrem İnce, A K P sözcüsü Ömer Çelik'in, bunları not ediyoruz, sözlerine sosyal medya hesabı üzerinden tepki gösterdi. Çelik'in açıklamalarına Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Twitter hesabından yaptığı paylaşımla tepki gösterdi. Bunları not ediyoruz, diyen Çelik'e Muharrem İnce, on binlerce vatandaşımız ölmüş, hala not ettik, deftere yazıyoruz utanmazlığı içindesiniz, ifadeleriyle yanıt verdi. Çatlayan sadece fay değil sizin ardamarınız. İnce'nin paylaşımı şöyle. Esma'ya ağladınız, Suudi kralı için yas ilan ettiniz. Kendi ülkemizde on binlerce vatandaşımız ölmüş, hala not ettik, deftere yazıyoruz utanmazlığı içindesiniz. Çatlayan sadece fay değil, sizin ardamarınız. Öte yandan Çelik'e yanıt olarak, beni de not edin sözleri kısa zamanda sosyal medyada kampanyaya dönüştü. H D P'den, not ediyoruz, diyen Ömer Çelik'e videolu yanıt. Bu feryatları da not edin. H D P, sosyal medyada yayılan haberlerle ilgili olarak, bunları not ediyoruz, diyen Ömer Çelik'e yanıt verdi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'in, biz afet bölgemizde vatandaşlarımızla birlikte olduğumuz için siyasi tartışmaları parçası olmadık. Cumhurbaşkanımıza ve bizlere söylenen sözleri şimdilik not ediyoruz, sözlerine H D P'den yanıt geldi. H D P, bu sözlere verdiği videolu yanıtta, bu feryatları da not edin. Zira bu halk sizin suçlarınızı, bağışlanmaz günahlarınızı asla unutulmayacak şekilde not etti. Yaşamı dayanışmayla yeni baştan yaratacağız, ifadelerini kullandı. Ömer Çelik'e tepkiler büyürken, iki ünlü oyuncu Ömer Çelik'in, not ediyoruz, sözlerine meydan okudu. Ünlü oyuncular Caner Cindoruk ile Damla Sönmez, A K P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik'in, bunları not ediyoruz, sözlerine sert yanıt verdi. Oyuncu Caner Cindoruk, A K P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik'in A K P Merkez Yürütme Kurulu sonrası Parti Genel Merkezi'nde yaptığı açıklamalara sosyal medya hesabı üzerinden yanıt verdi. Çelik'in, Cumhurbaşkanımıza ve bizlere söylenen sözleri şimdilik not ediyoruz. Günü geldiğinde bakacağız sözlerine tepki gösteren Cindoruk, paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Neyi not ediyorsunuz hemşehrim? İnsanların acısını görmezden geliyorsunuz, öfkelerine öfkeyle, parmak sallayarak, hakaretler ederek karşılık veriyorsunuz. Yazıklar olsun size hemşehrim. Beni de not edin. Oyuncu Damla Sönmez de Cindoruk'un paylaşımına yanıt verdi. Sönmez yanıtında, beni de edin dedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, biz afet bölgemizde vatandaşlarımızla birlikte olduğumuz için siyasi tartışmaları parçası olmadık. Bunları not ediyoruz, diyen A K P sözcüsü Ömer Çelik'e yanıt verdi. C H P lideri, iktidara seslenerek, not etseniz ne yazar? Siz hala anlamadınız, hepimiz tutuklanmaya hazırız. İyice not edin bunu, ifadelerini kullandı. Kılıçdaroğlu'nun açıklaması şöyle. Bu saraylılar milletçe nasıl bir ruh halinde olduğumuzu tam idrak edebilmiş değiller.
Not ediyorlarmış. Not etseniz ne yazar? Siz hala anlamadınız, hepimiz tutuklanmaya hazırız. İyice not edin bunu. Ettiniz mi? Şimdi bir daha edin. Milletimize sataşmanızı hiç önermem. Ne olmuştu? AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanan AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu sonrası Parti Genel Merkezi'nde gazetecilere açıklamalarda bulunmuştu. Çelik açıklamasında, yabancı arama kurtarma ekiplerinin ağzından gerçek olmayan pek çok olmayan beyan da yayıldı. Bir takım yayınlar sosyal medyada söz konusu oldu. Biz afet bölgemizde vatandaşlarımızla birlikte olduğumuz için siyasi tartışmaları parçası olmadık. Bunları not ediyoruz. Şimdiki önceliğimiz vatandaşlarımızın yaralarını sarmak. Kuşkusuz bu kadar büyük bir afet karşısındaki uluslararası yardım talebinde bulunduğumuz bir afet bu. Sahaya hakim olan asli şey koordinasyondur. İnfial yaratacak şeyler yayıyorlar. Doğru olan yaklaşım afetle mücadelede uzman kurumlar var, başta AFAD var, tüm sivil toplum kurumlarının bu koordinasyona katkı sağlaması kıymetlidir. Bütün sivil toplum örgütleri yaraların sarılması için milletin kazanımı olarak var olacaktır. Bütün bu dayanışma içerisinde tek tük de olsa çok vahşi yaklaşımlar da oldu. Son derece yıkıcı faaliyet içinde olan çok insan da gördük. Yurtdışında birisi mesaj atıyor, şu enkazda şu kadar insan kaldı, diye. İnfial yaratacak şeyler yayıyorlar. Twitter bununla ilgili tedbir almadı, daha sonra kısıtlamanın üzerine işbirliğini yapacağını söyledi, netice itibariyle engellenmesi yönünde daha büyük zemine kavuşturulmuş oldu.